Tepkime hızına etki eden son faktörümüz temas yüzeyi etkisi. Kolay bir etki. Burada heterojen tepkimeler, heterojen fazla tepkimelerde katı bir madde varsa, özellikle metaller asitle tepkimeye girdiğinde bu geçerli oluyor. Burada temas yüzeyi, yani metalin temas ettiği yüzey alanı arttıkça etkin çarpma sayısı bu yüzey alanında daha fazla olacağı için tepkime hızının artacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla aslında basit bir e, olay değil mi? Levha halindeki bir çinkoyu toz haline getirip çinko haline, toz halindeki bir çinkoya haline getirirsek tepkime hızının toz halinde çok daha hızlı olacağını söylemek mümkün. Çünkü temas yüzeyi artıyor. Her yönden asit buna e, temas ettiği için tepkime hızı çok fazla artıyor diyebiliriz. İşte tek adımda A katısıyla B gazı tepkimeye giriyorsa burada tepkime denkleminde e, A katısının yüzey alanının artırılması tepkime denklemindeki o tepkimenin hızı olan K'nın değerini arttırdığı için tepkimeyi hızlandırır. Dolayısıyla hız sabiti K aslında temas yüzeyine de bağlıdır. Burada bakarsak e, K hız sabiti nelere bağlıdır? Sıcaklık ve katalizör direkt denklem üzerinde görebiliyorduk. E A üzeri eksi, eksi E A bölü R T'den. Ama katı yüzey alanı yine K'nın içerisinde gizlenmiş diyebiliriz orada. Çünkü temas yüzeyinin artırılması orada hız sabitini arttırdığından dolayı K şey hız tepkime hızı artıyor. Bir de tabii tepkimenin türüne bağlıdır K hız sabiti. Tepkimenin türü değiştikçe K hız sabitinin değeri değişir diyebiliriz. Burada mesela örnek olarak verirsek magnezyum katı haldeyken hidroklorik asit sulu çözeltisine atıldığında magnezyum boyutları farklı e, hallerde verilirse, işte parça halinde ve toz halinde olursa, burada gördüğün gibi birinci olan e, tepkimenin e, grafik eğimi daha e, şeydir, düşüktür. İkinci eğim daha yüksek, daha pozitif bir açı yapıyor. Dolayısıyla daha hızlı bir pik yapıyor ve işte T bir e, süresinde hemen oluşturabileceği maksimum hidrojen gazını oluşturuyor ama T şey birincisinde T iki zamanında oluşturuyor. Yani diyelim ki örnek veriyorum, bu iki dakikada oluşturuyorsa bu sekiz dakikada oluşturuyor diyebiliriz. Burada toz haline getirmek tepkimeyi hızlandırıyor ve bu şekilde grafiklerde artan grafik eğimiyle beraber e, maddenin daha hızlı bir şekilde, hidrojen gazının daha hızlı bir şekilde çıkışını gözlemleyebiliyoruz. Şimdi benzer bir sorumuz var. Kalsiyum katısı hidroklorik asite atılmış ve birinde e, katı, öbüründe de katı. X molar bir mililitre, Y molar bir litre hidroklorik asit var. Tepkime sırasında oluşan hidrojen gazının mol sayısına bağlı değişim verilmiş. Gördüğün gibi miktar olarak aynı miktar oluşuyor. O zaman demek ki şunların miktarı aynı. E, bakıyorum birinci kaptaki eğim daha yavaş, e, daha düşük. İkinci kaptaki eğim daha e, fazla. O zaman ikinci kap daha hızlı gerçekleşiyor demektir. Yani ikinin hızı birden daha fazladır demektir. Şimdi X ve Y birbirine eşit olursa, yani molariteler birbirine eşit olursa, o zaman kalsiyum katıların temas yüzeyi alanlarını kıyaslayacak olursak burada ikincide temas yüzeyin daha fazla olmasını beklerim. Dolayısıyla iki büyük bir olur.
Kalsiyum katıların temas yüzeyi alanları eşit olursa o zaman derişimlere bakarsak yine burada Y'nin derişiminin daha fazla olmasını beklerim. Y büyük X olur. X ile Y'nin derişimleri eşitse kaplarda gerçekleşen tepkimelerin hız sabitlerine bakarsak da yine ikinci kaptaki K hız sabiti birinci kaptakinden daha büyük olmalı ki tepkime daha hızlı gerçekleşsin. Bu şekilde bir sonuca ulaşıyoruz e, bu soru için. Temas yüzeyi etkisi bu şekildeydi. E, artık bu etkilen faktörleri toplamda bitirdiysek bunlarla ilgili kavrama ve pekiştirme testlerine geçebiliriz. O kısımda tekrar görüşmek üzere.